Merhaba arkadaşlar. Kendi Kendine Modern Arapça kitabımızın yirmi sekizinci dersindeyiz. Bu derste neler işleyeceğiz diye sorarsanız sayfa yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz ve yüz on sayfalarını işleyeceğiz. De ayrıca ismi mevsul, hum ve hunne çekimi, meçhul fiil ve lekat dair alıştırmalar yapacağız. Kanalıma abone olmayı, dersi beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdi hemen dersimize geçelim.
Sayfa yüz yedi, üçüncü alıştırmaya şöyle bir bakalım. Bakın burada mevakif dediği durumlar. Yani bize üç tane durum veriyor ve bu üç durumda biz ne yaparız? Değil mi? Bunu soruyor bizde. Maza tefalu fil mevakifil atiye. Yani aşağıdaki durumlarda ne yaparsın? Birinci durum ne demiş? Ente tel abu me'aferik ve ahuke el asgar yel abu me'al farik lahar. Sen bir takımda oynuyorsun, kardeşin, küçük kardeşin başka bir takımda oynuyor. Durum bu. O zaman sonunda şöyle düşünün. Ente tel abu me'a farik ve ahuke el asgar yelab me'al farik ahar. Maza tef'al. İkinci durum la yuridu validukel hudur ilal hafli er-riyadi ve ente müşterikun fil el'ab. Baban gelmeyi istemiyor. Nereye? Partiye, kutlamaya. Hangi kutlama bu? El hafli riyadi, spor. Burada tabii aslında kutlama değil de hani gösteri desek belki daha iyi olacak. Gösteri. Ve sen müşterik dedi, sen katılıyorsun oyuna. Yani sen bir oyundasın, buna katılıyorsun, bir gösterin var ve baban bu gösteriye gelmek istemiyor. Böyle bir durumda ne yaparsın? Maza tefal. Üçüncüde de diyor ki lem yekseb farikuke fi mübaratil kees fi kuretil kadem. Takımın mübarek kees, yani kupayı kazanmadı futbolda. Ve böyle bir durumda ne yaparsın? Bunların cevaplarını verirken mesela şöyle olabilir. İşte birincide hani ente telab me'al farik ve ahukel asgar yelab me'al farik ahar. Yani mesela bir nisbeli, yani labes, yani hada şey leyse muhim. Değil mi? Böyle hani burada yaratıcılığımızı kullanacağız. Bugüne kadar öğrendiklerimizi bir araya getirip konuşmaya çalışacağız. Bu alıştırma bizden bunu istiyor. Bu bakımlardan çok faydalı bir alıştırma bu. Aynı sayfa dördüncü alıştırma esile amme. Bunlar genel sorular. Mesela ne demiş bir de? Hel tahtefidune biliyemir riyadi fi medresetikum.
Okulunuz spor günü kutlanıyor mu? Kutluyor musunuz diye soruyor. Bu spor günü bana biraz on dokuz Mayıs bayramımız vardır bizim, Gençlik ve Spor Bayramı. Ona benzettim arkadaşlar. İkincide ne dedi? Maza yahdusu fiddalikel yevm. Yani o gün, o günde ne oluyor? Spor gününden bahsediyoruz yine. Selase ma elube el-riyadiye elleti tufaddiluha ve limaza. Hangi spor oyununu tercih edersin ve neden? Erba hel tufaddilu müşahadeteha em el iştirak fiha. İzlemeyi mi yoksa katılmayı mı tercih edersin diye sordu. Hamse hel tuhibbu ezzehab ilel mel'ab li müşahadeti. Sahaya gitmeyi sever misin? Ne için? İzlemek için. Burada mesela stadyum diye de kullanabiliriz bakın sahayı, değil mi? Biz şimdi maçları seyretmek için stadyuma gidiyoruz biliyorsunuz. Ha pardon, onun devamı varmış, bir dakika. Hel tuhibbu ezzehab ilel mel'ab li müşahadetil mubarat em tufaddilu müşahadeteha fi televizyon ve limaza. Sever misin ya da ister misin gitmeyi e, stadyuma maçları seyretmek için ya da onları, yani maçları televizyonda seyretmeyi mi seversin, tercih edersin ve neden diyor. Sitte ma fevaidu riyada demiş. Yani sporun faydaları nedir diye soruyor. Bunlara da gene kendimiz soru cevaplar vereceğiz. Çünkü neden? Bunlar genel sorular. Mesela ben bir tanesini size hemen cevap vereyim. Mesela ne demiş? Malube riyadiye elleti tufaddiluha ve limaza. Yani mesela ene uhibbu ya da ene ufad, ene ufaddil kurete sel. Ama şimdi tabii limazasını açıklamam lazım. <laughs> Bunu geçeyim çünkü. Yani la ufakkir, la ufakkir. Limaza ene uhibbu kurete selle. Mesela bakın hemen böyle de bir cevap verebilirim. Yani benim şu an aklıma direkt o geldi. Ya da mesela ne demiş? Ha, beşinci soru olabilir. Mesela ene uhibbu muşahade el mubarat fi televizyon. Enne la uhibbu zehab ilel mel'ab fi yevmil mubarat fil yevmil mubarat mel'ab muzdahim, yani muzdahim cidden ve ene la uhibbu el mekan muzdahim. Mesela şimdi aklıma bu geldi. Tabii bir de şöyle bir durum var. Konuşurken de hani çok fazla gramer düşünmeyin. Hani gramer olarak ay ben bunu doğru yaptım, yanlış yaptım yani, değil mi? Çünkü bu sefer grameri düşünürsek konuşamıyoruz arkadaşlar. Böyle bir durum var.
Aynı sayfa beşinci alıştırmadayız. İs'el bir nefsi, kendine sor diyor. <laughs> Bakalım ne soracağız kendimize. Tasavvar enneke tetekellemu me'a sadikik Ahmet anil yevmil riyad. Mel es'ile elleti yumkinu en tes'eleha an zalikel yevm. Hayal et kendini arkadaşın Ahmet'le
konuşuyorsun? Burada konuşurken diyebilirim. Ee, ne hakkında konuşuyoruz? Bakın orada an var. Ne hakkında? Spor günü. Aslında bu spor günü dediğim gibi spor bayramı olarak da çevirebilirim. Ee, soru ne? Sorular ne? Elleti yumkinu en tes'elebileceğin sorular ne? Andalikel yevm, o gün hakkında sorabileceğin sorular nedir? Bu konuda kendine bir sor bakalım dedi. Sonra ve maza yumkinuhu en yes'eleke liyarife riyadatik el mufaddala ne yumkinuhu en yes'ele liyarif riyada el mufaddala, yani senin sevdiğin sporu öğrenmek için sana sorabileceği sorular nedir diye sormuş burada.
Aynı sayfadaki sitteye geldik. Burada da tehaddes demiş. Yani konuş. Sıf yemen riyadiyen ve mubara kebira dresetik ev ey mekan ahar. Sıf dediği yani tanıt, vasfet diyor. Neyi? Günü. Bunu spor bayramı olarak çeviriyor. Ya da büyük bir mübara, yarışma ama maç. Büyük bir maç. Nerede bu? Okulunda ya da herhangi bir mekanda. Yani herhangi bir mekandaki bir büyük maçı veyahut da spor bayramı tasvir et diyor. Bize anlat diyor. Bu da bakın ne yakın bir şey. Bunlar aslında şu bağlamda güzeller. Neyi sağlıyorlar? Bunları eğer yaparsak biz yavaş yavaş Arapça konuşmaya başlarız ki benim tavsiyem size yapmaya çalışın bunları. Hatta bir aynanın karşısına geçip mesela ses kaydınızı da alabilirsiniz. Bu konularda konuşmaya çalışın. Çok faydalı olduğunu göreceksiniz bu alıştırmaların.
yüz sekizinci sayfadaki alıştırmalara geldik. Bakın buradaki alıştırmalar konuşmaya yönelik alıştırmalar biliyorsunuz. Burada bize veriler verildi. Yani Ahmet kafeze hala minel cemiye bil kafsil ali. Ahmet sıçradı herkesten daha yükseğe. Yüksek atlama ya da yüksek sıçrama, yüksek atlama diye geçiyor sanırım. Yüksek atlamada. Şimdi bakın burada soruyoruz. Fi ey riyada faze Ahmet. Burada vermiş zaten. Faze Ahmet fil kafsil ali. Maza feale Ahmet fil kafsil ali. Kafaze Ahmet ala minel cemiye. Men afdalu laib Ahmet lekat kafese ala minel cemiye. Haulâ laibune mümtazune fil kafsil ali. Naam velakin Ahmet kafeze ala minel cemiye. elli ikincide Abdullah sebaha esra minel cemiye. Abdullah yüzdü herkesten daha hızlı. Fissibaha yüzmede. Mustafa cera esra minel cemiye. Filceryi Mustafa koştu herkesten daha hızlı koşuda.
Umar refa'a ethkal minel cemi. Fi refil ethkal. Ömer kaldırdı en ağır. Yani herkesten en ağır ağırlık kaldırmada. Abdülaziz kafeze etvale minel cem'e fil kafsi tavil. Abdülaziz sıçradı, atladı. En uzun, herkesten en uzun. Uzun atlamada. Osman rama ebade minel cem'i fi remi el kurs. Osman attı, en uzağa attı. Herkesten en uzağa attı. Remil kurs fırlatma arkadaşlar. Remil kurs bu yuvarlak şeyden bahsediyor. Spor dallarını da çok iyi bilmiyorum. <laughs> Bunu bakarsınız internetten. Arkadaşlar bu elli ikide verdiği Abdullah Sebaha Esra minel cemia fissibaha. Şimdi bu alıştırmayı ben sizin için canlandırma yaptım Florans'la birlikte. Hadi gelin şimdi bu karşılıklı konuşmayı seyredelim bakalım.
Fi eyyi riyada faze Abdullah?
فاز عبد الله في السباحة.
Maza feale Abdullah fissibaha?
سبح عبد الله أسرع من الجميع.
Men afdalu laib?
عبد الله لقد سبح أسرع من الجميع.
Haulâi laibun mumtazune fissibaha.
نعم، لكن عبد الله سبح أسرع من الجميع.
Bu alıştırmamızda bakın ırbıt beyne kul cümleteyni mimma yeti kema fil misaleyni. Bağla iki cümle, her iki cümleyi birbirine bağla örnekte olduğu gibi. Bakalım örnekte nasıl yaptı? Bedaa el haflu bi istiradin littelamiz ettelamizu saru bi melabisihim er-riyadiye. Başladı parti istirat gösterilerle littelamiz, yani öğrencilerin gösterileriyle başladı. İkinci cümlemiz öğrenciler saru yürüdüler spor elbiseleriyle. Öğrenciler spor elbiseleriyle yürüdüler. Şimdi burada ne yaptı? Hemen bakalım. Bakın ellezine var. Şimdi ben her iki cümleyi birbirine bağlayacağım. Ellezine. Neden ellezine? Yani ismi mevsul alıştırması bu. Telamiz var bakın burada. Yani çoğul kullandı. Bakın buradaki telamizi attım. Beda al haflu bi istigradin littelamiz ellezine saru bi melabisihim riyadiye. Hangi öğrenciler? Burada hangi öğrencilerin cevabı var bakın. Yani ben burada diyorum ki şöyle önce tek tek yazayım. Başladı. El haflu dedi yani parti. Parti başladı. Ne ile başladı? Bi istigradin littelamiz. Öğrencilerin gösterileriyle.
Şunu biraz küçültelim. Şimdi bakın buraya kadar parti öğrencilerin gösteriyle başladı. Peki hangi öğrenciler? Ellezine saru yürüyen, bimelabisihim eriyadiye spor elbiseleriyle yürüyen. Değil mi? Bakın Türkçe'de buraya koyacağım onu. Spor elbiseleriyle yürüyen öğrencilerin gösteriyle, gösterileriyle başladı. Şimdi hemen bu cümleyi düzeltelim. Daha güzel bir cümle yapalım. Parti spor elbiseleriyle yürüyen öğrencilerin gösterileriyle başladı. O zaman burada bakın spor elbiseleriyle yürüyen <clears throat> öğrencilerin diyoruz ya. İşte bizim ellezine bakın buraya geldi gördüğümüz gibi, değil mi? Yani burası bu şekilde Türkçe'ye aktarımını yapmış oldum. İkinci örnekte bakın kaddemna el helva lil ummahat, ikram ettik, sunduk tatlı. Kime? Annelere. İkinci cümlem el ummahat hadarne li müşahadeti benatihinne. Anneler geldi izlemeye kızlarını. Burada da neye dikkat ediyorum? Bakın ellati, ellati hunne, ellezine hum için isim mevsul çekimi bunlar. Burada da diyeceğiz ki o zaman kızlarını seyretmeye gelen annelere helva ikram ettik. O zaman cümlemiz ne oldu? Kaddemna el helva lil ummahat ellati hadarne li müşahadeti benatihinne şeklinde oldu cümlemiz. Birinciyi hemen yapalım o zaman. Vuziat el cevaizu alel faizine el faizune kesebu el mubara. Dağıtıldı ödüller kazananlara. İkinci cümlem kazananlar dedi burada. Kesebu kazandı yarışmayı. Tabi burası biraz tuhaf oldu. Kazananlar kazandı yarışmayı. Bakın şimdi burayı kaldıracağım cümlemde. Vuziyat el cevaisu alel faizine.
Vusiat el cevaizu alel faizine ellezine kesebu el mubara. Şimdi cümlem bu şekilde oldu. İkinci cümle şekera el meridu cemi el mumerridat. Teşekkür etti hasta bütün hemşirelere. El mumerridatu hemşireler yamenle fil müsteşfa hastanede çalış, çalışıyor. İki cümleyi gene birleştireceksiniz. Tabi burada bakın neye dikkat ediyoruz arkadaşlar. El mumerridat hunne çekimi değil mi? Hunne çekimine göre biz ismi mevsulü değiştireceğiz. Selase kaddemna el kes lillaibin. Verdik, takdim ettik kupayı oyunculara. El-laibune fazu bil mübara. Oyuncular kazandı yarışmayı. Peki burada bedeat el musabaka bimtihan et talibat. Başladı yarışma imtihanıyla kız öğrencilerin, kız öğrencilerin imtihanıyla başladı. Et talibatu ecebne bisür'a. Kız öğrenciler çabucak cevap verdiler. Bu alıştırmamızda bakın istebdil ma tesma'u, yani duyduğunu değiştir. İstebdil bedelen, yani bir şeyi bir şeyin yerine koymaktı. Şimdi biz dinleme yapmıyoruz. Dolayısıyla beynel kavseyni bizim için önemli. Parantez içindeki, bakın buradaki el kavseyni kavis, Türkçe'de kavis diye kullanıyoruz. Şunları kastediyor. Parantezlerde kavis şeklindedir ya. Kemafil misal, örnekte olduğu gibi parantez içindeki ile değiştir diyor. Şimdi bakalım. Bade en vakafe ettelamizu bedeu ettemrinat. Burada şimdi nelere dikkat ediyorum? Hemen bir onları sırasıyla yapalım. Şimdi bakın bade en vakafe et telamizu. Burada fiille başladık. Vakafe dedim. Yani huve çekimi yaptım. Et-telamizden sonra bakın burası bedeu. Neden? Çünkü et-telamiz. Yani hum. Et-temrinat. Badeen sonra hemen şunların Türkçelerini de istiyorsanız yazalım. Böylece çevirimiz için iyi oluyor biliyorsunuz bu. Önce kırık çeviri yapayım. Badeen sonra. Vakafe. Vakafe durdu. Yerine göre ayağa kalktı. Böyle de olabilir. Burada sanki alıştırmaya başladılar. Egzersizlere başladılar. Değil mi? Ayağa kalktıktan sonra gibi olsa sanki daha iyi olur. Sonra badeen vakafe kim? Et telamizu bedeu başladı veyahut başladılar. Neye? Et temrinat egzersizlere. Bakın bu şekilde bu bir kırık çeviri oldu. Bunu hemen e, Türkçesini yapalım. Bakın öğrenciler
Ayağa kalktıktan sonra egzersizlere başladılar. Şimdi artık cümlemiz bu şekilde oldu gördüğünüz gibi. Yani bunun düzgün çevirisi böyledir. Böylece dersimizde bakın şey yapmış da oluyoruz. Aynı zamanda çeviri de yapmış oluyoruz. Şimdi burası da bize et tilmizatu verdi. Bakın tilmizatu demek yani hunne. O halde ben, ben burada ne yapıyorum şimdi? Bakın hunne çekimine dikkat edeceğim. Vakafe, bakın ne oldu? Vakafet. Değil mi? Bakın burası vakafet. Ha, bu arada fiil cümlesi olduğu için bu sefer burayı ne yapıyoruz? Hiye çekimi yapıyoruz. Heh. Fiille başlarsa biliyorsunuz öyle oluyordu. Bade en vakafet tilmizatu bedane. Neden bedane oldu burası? Çünkü bakın et tilmizatu yani hunne çekimi yapmam gerekiyor. Et temrinat yani iki yeri değiştiriyorum farkındaysanız. Bir, burayı değiştiriyorum. İki, burayı değiştiriyorum. Ama buradaki alıştırma e, ha şey de var, arada üstaz da var. Tabii huve'ye göre de yapacağız. Yani verilenlere bir bakalım. Bakın mesela el enaşid diye verdiği yer değil mi? Burayı değiştireceğiz el enaşid'de. Ya da hadarat fiili değiştiriyoruz. Ama hangi fiili? Bakın buradaki fiili değiştiriyoruz. Hatta onu da şöyle yapalım. Şu fiili değiştiriyorum. Ettüllab özneyi değiştirdim. Yani faili değiştiriyorum. Burada bir farklı e, el üstazı var. El üstaz gördüğünüz yerde de biz ne yapacağız? Huve'ye göre yapacağız. Şimdi o halde şöyle yapalım. Hemen birincisini uygulamalı olarak yapalım şurada. Bakın bir de el enaşit verdi. Fakat en son cümlem üzerinden gideceğim. En son cümlem üzerinde gidersem cümlem şuydu. O zaman ne yapıyorum? Bade en vakafet etilmizatu bedene el enaşit. Yani bakın şurayı kaldırıyorum. Burayı kaldırıp bakın buraya hemen el enaşit yapıyorum aynı cümlede. Diğer alıştırmaları yaparsınız. Kolay zaten bu alıştırmalar. Dediğim gibi gerekli yeri değiştireceksiniz. Ama her zaman referans noktamız en son cümle. Yani burada bakın hadarat. Hadaratı bunun üzerinden gideceğiz. Yani bade en hadarat tilmizatu bedane el enaşit olacak. Yani bir önceki cümleyi, çünkü istebdil demiş ya, hep bir önceki cümleyi değiştire değiştire gitmemiz gerekiyor. Bu alıştırma bu şekilde.
Buradaki alıştırmamızda bakın aşağıda bir cetvel görüyoruz. bir, iki, üç diye burada sütunlarımız var. Burada kıymet, vuzziat şeklinde bunların müennes olduğunu görüyoruz. İkinci de isimler var. Bu alıştırma şuna dikkat etmeliyiz. Bakın burada ettecaribu demiş ya, ya da el cevaizu, el mubaratu. Bunlar naibi faildir arkadaşlar. Yani işi yapan belli değil bu cümlede. İşi yapan belli değil. Dikkat ederseniz naibi faili de biz fail gibi yap- harekesini koyuyoruz. Yani burada bakın hepsi damme almışlar. Üçüncü sütuna baktığımızda da harfi cerle başladılar. Fi ya da ala ile başladılar. Tek tek anlamlarını verelim. Fil mesrah tiyatroda, fil mel'ab sahada, fil ma'mel laboratuvarda, alel faizine kazananlara, alel rukkabi binenlere ya da yolculara diyebilirim. Alel laibine oyunculara. Şimdi burada şuna da dikkat etmemiz lazım. Tiyatro da. Aynı şekilde fil mel'ab sahada, fil ma'mel laboratuvarda. Alalara geldiğimiz zaman alel faizine kazananlar a kazananlara, alel rukkab yolculara, alel laibin oyunculara. Bakın buralarda gördüğünüz üzere bakın fi değil mi? Da, yani bizim Türkçe'de ismin sonuna ekledik. Ama Arapçada ismin başında. Ala a ekini vermiş oldu. Bakın yönelme, kazananlara. Türkçe'de sona geldi ama Arapçada başta bakın. Alel faizin şeklinde. Ve burada bir başka gramer kuralımızda neden faizune değil de faizin? Çünkü ala var. Biz bunu cer durumunda yani kesreli kullanmalıyız. Hatırlayacak olursanız çoğul kelimelerde kesreli kullanacağımız zaman y, nun bitiştiriyorduk sonuna. O yüzden burası da bu şekilde geldi. Şimdi bu kadar açıklamadan sonra hemen cümlelerimizi kuralım bakalım. Bizden ne istedi burada? Bakın beş cümle yaz diyor. Burada altı tane ifade vermiş ama beş cümle yazsan kafi demek ki. Bu kelimeleri kullanarak aşağıdaki cetveldeki, fakat bizden şunu istedi, kullanmayın diyor kelimeleri iki ve üç sütundaki kelimeleri bir kereden fazla kullanma. O halde ben bir tane cümlemi yazayım size, göstereyim hatta. Bakın mesela o kıymet değil mi yapıldı. Yapılan nedir? Et-tecaribu. Tecarip tecrübe, deneyler anlamına da geliyor. Deney. Bakın deneyler de yapılır. Fil amel. Bu şekilde birinci cümlemi oluşturdum. O zaman biz şimdi defterimizi açıyoruz. Bunları bu şekilde yaptıktan sonra da bir güzel defterimize yazıyoruz. Bir tane de vuziyattan yapalım. Vuziyat mesela ne olabilir? El cevaizu, değil mi? Ödüller dağıtıldı. Kime dağıtılıyor ödüller? Bakın alel faizin. Bu şekilde söyleyebilirim.
Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.